Evet, Bektaş yaylalarındayız. Rakım 2250. Harika bir sis denizi oluşmuş durumda. İlerleyen saatlerde bu sisin bu tarafa doğru geleceğini tahmin ediyoruz. Günaydın sevgili dostlar. Yaylaya geldik. Hafta sonunu yaylada değerlendireceğiz. Bakın. Ortam çok güzel. Sabah 7'ye gelmedi. Ama çok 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 soğuk. Parmaklarımın uçları dondu. Yaylada dikkatimi çeken bir şey var. Normalde bu mevsimde her taraf sararmaya başlardı. Ama bu sene yağan bol yağmurlardan dolayı her taraf yemyeşil kalmış. Evet, porçini mantarının peşindeyiz. Gerçekten çok değerli bir mantar. Ayı mantarı da deniyor. Porçini mantarı internet sitelerinde yaş normal bu haliyle 90 liraya ile 120 lira arasında fiyat biçiliyor. Çok lezzetli, mutfaklarda kullanılan, kurutularak da kullanılabilen müthiş lezzetli bir mantar. Bizim bulunduğumuz bölgede de 50 lira civarında fiyat biçilmiş. Tabii ki porçini mantarlarını da toplayacağız. Ah, bir tane daha buldum. Oo, bir tane de orada var. Harika, orada da var. Çok güzeller gerçekten. Porçini mantarı çok değerli. Özellikle Fransız mutfaklarında kullanıldığını biliyorum. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Evet arkadaşlar, ideal boy porçini mantarı bu. Porçini mantarında çok büyük boylar tercih edilmiyor. Özellikle bu boylar hem dayanıklı oluyor hem de daha çok tercih ediliyor. Evet, bu da dağ tırmıdı, dağ mantarı. Biz onun salamurasını ve turşusunu yapıyoruz. Çiğden yemeğe de yapılabiliyor. Mükemmel bir lezzet. Bakın. Buralarda var. Ama birçoğu da çürük çıkacak. Şu güzelliklere bakın ya. Of of, harika. Hem de 3 tane bir arada.
Sis kalktı geliyor. Aslında gökyüzü açık ama çok da güzel bir görüntü oluştu burada. Harika. Hemen sabah sporundaki hasılatlarımız burada. Bakın porçinilere. Bunlar da bizim dağ mantarı dediğimiz çok güzeller. Evet, ahududu bilir misiniz? Bunlar ahududu. Ormanda yabani olarak yetişiyorlar ve birçok yerde var. Şimdi sabah kahvaltısında onu da yapacağım. Evet, ekip tamam. Mantar avcıları. Ülvi abla, İnce abla, Hatice abla, üçlü. Seni çekmiyorum. <laughs> Mantar bırakmayacaklar ormanda.
Ne haber Kuzi? Bırakmayacağız.
Hadi bakalım, size güveniyorum. Bak araba getirdik burada. Özel arabayı dolduracaksınız. Evet. Tamam. <laughs> İnşallah sağlamdır. Vay be. Harika. Sayısız çeşit mantar var. Tabii ki bunların hangilerinin zehirli, hangilerinin yenilebilir olduğunu bilmek biraz tecrübe istiyor. Tabii biz bunu yıllardan gelen tecrübeyle biliyoruz. Bu mesela porçini mantarı. Çok lezzetli, güzel bir mantar bu da. Satılıyor. Bunları satmak için alıyoruz. Diğerlerini de yemek için. Yediğimiz bir mantar türü. Çiğ de tüketebilirsiniz. Ayrıca kurutabilirsiniz. Kurutup haşlayıp yiyebilirsiniz. Yumuşak et gibi bir tadı var. Bakın. Böyle. Alalım. Evet, burada yine varmış. Bakın. Bu timsahın altında. Evet. Bakın, saklanmış kocaman şey. Yaramaz. Nasıl saklandın oraya? Seni gidi gidi. Rekor büyüklükte bir tırmık ama kesin kurtlu. Bakalım. Evet. Maalesef. Farklı bir mantar türü. Biz ona silmandoruk diyoruz ama farklı yerlerde farklı isimleri var.
Şuna bak ya. Bakar mısın ya? Allah'ım yarabbim. Güzelliklere bakar mısın? Ya.
Ala senin günah.
Yarım çuval tırmık toplamışsın.
O ne dersin? O ya tırmık değil ki.
Ne tırmık değil, aç şunu bakacağım. Aa, İlker'in elinde de var.
Ekmeğim yemeğim var ha.
Dağda bir şey bırakmadın dağda.
Kız ekmeğim yemeğim var.
Anam dağa dırmışlar. Şunlara bak şunlara. Anam dağa dırmışlar. Uy.
Ne yok?
Ha.
Veremez pis.
Ha. Aa, çeşme. Pınar yani. Otantik bir pınar buldum burada. Çok güzel. Yıllara meydan okumuş. Elimizi yıkayalım. Çıkmıyor ki.
Selamünaleyküm, kolay gelsin. Mantar mı topluyorsun, mantar mı satın alıyorsun? Ha, satıyorsun, ha, anladım.
Sen ne yapıyorsun?
Ben de aynen senin gibi. <laughs> Evet, mantarları beyaz, altı beyaz olan daha küçük boy olanları ve altı sarı olan daha büyük boy olanları ayrı ayrı kasaladık. Şimdi satmaya götürüyoruz.